Merhabalar arkadaşlar, ben de bu akımdan eksik kalmak istemedim. O yüzden başlıyorum. Kıyafet tabii ki de istediğini giyebilirsin çocuğum ama bir gün vücut hatlarınla insanları etkilemeye çalıştığını fark edersem veya vücut hatlarını kullanarak sosyal medyadan takipçi kazanmak gibi şeyler yaptığını görürsem seni yırtarım. Alkol, sigara. Ben zaten çocuk ruhlu bir anne olacağım. O yüzden senin arkadaşlarınla da çok iyi anlaşacağım. Benim de olduğum bütün ortamlarda alkol kullanabilirsin. Sigara kullanmaya başladığını duyarsam kızarım çünkü kendine zarar verirsin. Sevgili. Muhtemelen ben babanı boşamış olacağım. Çünkü çekemem yani o kadar uzun seneler. Muhtemelen boşamış olacağım. Al ananın hali ortada. Çok istiyorsan yap ama görüyorsun yani hepsi aynı. Al birini vur ötekine. O yüzden bulaşma çocuğum sevgili mevgili, hiç işin olmasın. Piercing dövme istediğini yaptırabilirsin ama birkaç sene sonra gelip de bana e, niye izin verdin bana bilmem ne dersen ağzının ortasına bir tane koyarım çünkü kendin istedin yaptın. Gece gezmesi tabii ki de gezebilirsin ama yerini bileceğim ki arkana adam takabileyim. Öyle kafana göre gidemezsin.
Alkol, sigara.
Asla. Allah Allah göstermesin.
E, gece gezmesi.
Hı, saçma saçma sorular sorup durma bana.
Kıyafete karışıyor musun peki?
Yerine göre usturuplu giyinecek. O dekolte mokolte asla olmaz. Asla kardeşim.
Dövme, piercing.
Yok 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 yok.
Hiçbir yerine.
Yok yok tövbe Allah göstermesin. Ne, Oğlum ne sevgilisi ne sevgilisi sevgili falan.
Sevgili.
Saçma saçma konuşma.
Tamam, ben oradaki soru yok.
Saçma saçma.
Telefon. Peki telefon kullanabilir mi?
Telefon telefon olabilir. Sıkıntı yok. Telefonda problem.
İyi bari nefes alsın.
Eyvallah.
Nefes alsın mı?
Yok yok sıkıntı yok.
Yerine göre giyindiğin sürece istediğini giyebilirsin. Dünyanın en güzel şeylerinden biri benim ailem karışmıyor. Size ne demek ve sana bu zevki yaşatacağım. Şöyle bir gerçek var. Ben zaten sevgili yapma desem de o sevgili yapılacak. O yüzden sevgilisi olmasına karışmam, izin veririm ve böylelikle sevgilisiyle arasında geçen şeyleri bana anlatır ve en azından benim gözetimimin altında olur. İstediği kadar piercing yaptırabilir, karışmam. Çünkü kendimden biliyorum. Bir heves olup gelip geçiyor ama dövmeye reşit olduktan sonra müsaade ederim. Çünkü vücuduna baktığında bu benim ergenlik hatam demesini istemem. Alkol ve sigara çok hassas bir konu. Alkolü benim yanımda içmesine izin veririm. Çünkü ben izin vermezsem gidip saçma salak insanlarla saçma salak yerlerde içeceğini biliyorum. Eğer sigara içerse de bırakması için elimden geleni yaparım ama kesinlikle bunu şiddet şeklinde yapmam. Gece sokakta, düzgün bir yerde, düzgün insanlarla ve ben bunu biliyorsam istediği kadar gece sokakta gezebilir. Benim çocuğum ama kendi hayatı yönelimine de karışamam. Bitti.
Gelecekteki çocuğuma sesleniş kimden bilemem. Baştan uyarıyorum, telefon yok. Katiyen. Alkol, sigara, üzüldüğünde anlat bana birlikte ölümüne. Sevgili illaki kafana göre bir tane olmasın ama. Kıyafet gençliğimde ben herkesten endragalli. Sen de onu yap. Benden isteme. Dövme baban dövmeli tabii ki de birlikte gidelim yaptıralım ya.
Evet, şimdi gelecekteki çocuğuma sesleniyorum. Anne hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Telefonunu ilkokuldan sonra alacağım çünkü ee, sana ulaşmam gerekecek ve ilkokulda alacağın dersler senin için çok etkili olacak. Telefonla oynamanı istemiyorum.
Evet. Hı.
Sevgiliyi de istediğin zaman edebilirsin kız. Sen istersen ilk liseye başla de ki anne ben evleneceğim, evlendireceğim seni. Evlendireceğim anne.
Evlendiremedik.
Sen evlendiremezsin. Senden ben aynı anne değiliz, dur.
Nasıl oluyor iş?
Alkolü dibine kadar içebilirsin.
Hı.
Dibine <laughs> kadar içebilirsin. Benim yanımda iç, babanın yanında iç. İstediğin kadar iç. İstersen bayıl. Sigarayı da içebilirsin kızım. Ben sana kefilim, onay veriyorum her türlü.
Olduğu örneğe bak.
<laughs> Niye anne?
Örnek.
Hiç bence çok normal, gayet normal bir şey.
Örneğe bak.
Söz, ben cevap vermem. İstediğin kadar piercing dövme yaptırabilirsin. Şuranı, şuranı, şuranı deldirebilirsin. Ben Niye anne?
Hı.
Alkol içse ne olur?
Bilmem ne olur.
İçebilir.
Şebek olur işte öyle senin gibi.
Ben içiyor muyum anne?
Hı.
Yazık olsun sana. Kur'an'a vereceğim onu. İmam Hatip okuyacak anne.
İnşallah.
<laughs> Allah'ım seni hocalara versin anne.
Amin inşallah, ben de görürüm de.
<laughs> Anne torununa buradan bir şey demek ister misin?
Anan gibi olma, anneannen gibi ol. <laughs>
Annem rezil ettin beni. Bende ne var?
Kur'an okusun yani. Namazlı niyazlı olsun.
Ben Kur'an okumayırım mı?
Ya elini aldın mı var?
<laughs>
Ha, iki harf bilmeden olmuyormuş.
Okumayı bil yeter. He ne de kız Emine bak beni dinlemiyor.
Okumayayım.
Sen bakacaksın hani. He, sen bakacaksın hani Emine.
Mezarlıktan gelirim bakarım, sen merak etme.
Tövbe lan. Oğlum senin için güzel yetiştireceğim onu. Benim kuyruğum.
İnşallah.
Annenin neye izin verip neye vermeyeceğini bu videoyu izleyerek öğrenebilirsin. Benim gelecekteki çocuğum, bal köpüğüm sana. Hemen başlıyorum. Eve giriş çıkışına asla karışmam. Dışarıdayken de seni zırt pırt zırt pırt aramam. Ama şey olsun isterim, böyle bir korktuğunda bir şeyden konum atman gerektiğinde hemen anneme atayım. Anneme haber vereyim. Hiç başkalarına gereksinim duymanı istemem. Annen var. Ben ikisini de kullanmıyorum. Yalnız sigara bana alkolden çok daha kötü geliyor. İkisini de kullanmanı istemem ama kullanırsan da çok cıngar çıkartmam. Güzelce konuşurum. Kullanma tamam, ben üzülüm. Anne üzülüyor. Hmm. Sevgilin olabilir ama yanına yakışmayacak biriyle olursan çok üzülürüm. Bu konuda çok darlayabilirim bak, benden kork. Son üç maddede reşit olduktan sonra özgürsün ama annende piercing delikleri, izleri var. Bunu unutma, bence piercing'e çok bulaşma derim.
Böyle bir akım varmış. Gelecekteki çocuğumuza sesleniyormuşuz. Ne diye sesim bilmiyorum. <clears throat> Başlıyorum. Telefon.
Paramız yok, alamam. Alkol, sigara, alkol zaten paramız yetmez. Sigara arkadaşlarından buluyorsan bul. Sevgili e, zengin olsun. Parası olursa tamam ama yoksa diğerlerine hayır. Kıyafet yine paramız yok yani kuzenlerinden muzenlerinden giyiniverirsin. Dövme zaten beş yüz altı yüz bin lira bir şey. O yüzden yine paramız yetmez kızım, hadi görüşürüz. Hadi seni seviyorum.
Gelecekteki çocuklarımızla ilgili kurallar kız veya erkek fark etmez. Telefon beşinci sınıf.
Ben birinci sınıftayım.
Tamam. Sevgili istediğiyle çıkabilir istediği yaşta.
Problem yok.
Dövme e, ergenlikten sonra.
Üniversite.
Piercing de ergenlikten sonra.
Yani gözükmeyen yerler olabilir.
Aynen. E, eve giriş saati yanındaki arkadaşına bağlı ve on ikiden sonra haber vermesi şartıyla.
Yani bir erkek olduğu sürece, güvendiğimiz bir erkek olduğu sürece geç girebilir.
Aynen, tanıdığımız. Alkol ve sigara, biz ona zararlarından bahsederiz. Kullanmak isterse kullanır ama kullanmasını tercih etmeyiz.
Sigara, aa.
Sondaki konuysa e, istediği insanla istediğini yapabilir. Korunsun ama <laughs> dert olmasın bize. Ama bence üniversitede yapmalı. Çünkü e, sevdiğin biriyle yapmak daha güzel.
Arkadaşlarında kalmana izin veremem. Çünkü aklım sende kalır ama arkadaşların bizde kalabilir. Eğitimin için ben ve baban elimizden gelenin fazlasını yaparız. Çünkü kariyer sahibi olmanı isteriz. Çok fazla telefon bağımlısı olmadığın sürece istediğin gibi kullanabilirsin. Çok açık saçık olmadığı sürece yerine göre istediğin kıyafeti giyebilirsin. Sana sigaranın zararlı olduğunu öğreteceğim bebeğim. Ama zamanla içmek istersen benden gizlemediğin sürece içebilirsin. Kesinlikle içmeni istemiyorum. İçtiğini de duyar görürsem çok üzülürüm. Piercing ve dövme hiçbir şekilde yaptırmanı istemiyorum. Çünkü Yaradan sana çok güzel bir yüz, çok güzel bir vücut vermiş. Senin bunu kötü etmene asla müsaade edemem. Baştan söyleyeyim. Seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Canım kızım, canım oğlum, size iki üç tane duyurum var. <clears throat> Sigara, alkol, uyuşturucu. Teyzelerin ve dayıların bunun bağımlısı olduğu için bunlara para vermeyeceksin. Onlar sana bunu temin eder. İstediğin yaşta başlayabilirsin. Arkadaşlarla evde kalma. İstediğin saatte istediğin kişinin evinde kalabilirsin. Bu beni ilgilendirmez. Ben seninle mi uğraşacağım? Dövme ve piercing. Ee, paramız yok. Bunlara verecek paramız da yok. Yaptıramazsın bunların hiçbirini. Eğer parasız yaptırıyorsan istediğin gibi yaptırabilirsin. Annende de var. Eve giriş çıkış saati. İstediğin kadar gez. İstediğini yap. Umurumda değil. Seninle mi uğraşacağım? Üf. Ne zaman girersen gir. Bana ne be? Yani ama e, tercihim akşam on ikiden sonra eve gelmenden yana. Sevgili. on yıl aylıkken ben sizi beşik kertmesi yapacağım. on aylıktan sonra eğer isterseniz onunla görüşün, eğer isterseniz farklı biriyle üç yaşından sonra kendi rızanızla görüşebilirsiniz. Saç ve kıyafet hiç umurumda değil. İstediğini yaptır. İstersen kel gez. Ben seninle mi uğraşacağım? Din ve yönelim kafana göre. İstediğin gibi. Hiç önemli değil. Hiç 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 hiç.
Gençler selam. Şimdi böyle bir akım varmış. Gelecekteki çocuğuna bir şeyler falan söylüyormuşsun. Biz de yapacağız.
Şimdi kıyafet karışmam. Neden? Rahat giyinsin. Yani özgürlük. Gerek yok. Sevgili yani yapma, bok gibi bir şey diyorlar. Böyle üzülüyor musun, ağlıyor. Ben yapmıyorum. Kafa rahat. Gerek yok. Dövme yap. Bir şey olmaz. Ama pişman olacağım. Küçük yap. Bak ben küçük yaptım. Pişman oldum. Bu bile kötü. Sonra sigara kullanma. Yani ben kullanmıyorum. Kullanınca diyorlar bırakmak istiyorsun, bırakamıyorsun falan. Sonra alkol kullan ama yani bir yaş yapalım, anladın mı? Anlaşalım, on yedi yaşından sonra kullanırsın. Mantıklı. Sonrası bir bok gibi bir şey oluyormuş. Kötü geliyor zaten tadı. <laughs> Ben beğenmedim. Gece dışarı çıkmak, ben tanıdığım sürece çıkabilirsin yani arkadaşına. Sonra on beş yaşından sonra izin veririm. Çünkü sonra küçük diyorlar, bana kızıyorlar, anladın mı? Yani öpüyorum sizi. Yaptık. Hadi bakayım.
Evet, ilerideki kızım veya oğlum olursa gelelim kurallarımıza. Dövme konusuna gelirsek e, canın çok acıyabilir ama tabii ki de vücut senin vücudun. Ama sonradan pişman olacağın dövmeler yaptırmanı istemem. Telefon konusuna gelirsek on üç on dört yaşında sana ulaşmam için telefonun olması şart. Sigara kullanmanı istemiyorum çünkü sağlığına çok zararlı. Ben de kullanmıyorum. Arkadaş konusunda umarım, e, en en iyi arkadaşlıkları bulursun inşallah. Çünkü kötü bir arkadaşın olsun istemem. İstediğin kıyafeti giymekte özgürsün ama, e, biliyorsun ki ülkemizde çok yobaz insanlar var. O yüzden biraz dikkat edebiliriz. Sevgili konusunda inşallah kalbinin en güzeline sahip olursun. Çünkü senin üzülmeni istemiyorum çocuğum. Eve giriş çıkış saatine gelirsek de çok geç kalma. Akşam yemeğinde hep birlikte annem ve baban olarak o masada seni görmek isterim. Arkadaş kalma konusu buraya yazamadım ama benimkiler izin vermiyor. Çok tanıdığım, güvendiğim insanlar da arkadaşına kalabilirsin. Seni seviyorum.